Merhabalar, Sihirli Parmaklar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıcak suyla karışık kütür kütür turşu yapıyoruz. Yine her zamanki gibi bütün malzemelerimi teker teker güzelce yıkadım. Karbonatlı suda 2 saat beklettim. Şimdi çok uzatmadan direkt tarifime geçiyorum. Kavanozlarımın dibine birer avuç olacak şekilde birkaç tane nohut atıyorum. Her kavanoza 2 ya da 3 tane sarımsak, boyuna göre ayarlarsınız. Lahanamı. İyice basalım ki hiç boşluk kalmasın. Limonumuzu ekleyelim. Kavanozlarımı şu şekilde doldurdum. Şimdi bunların üstüne bir yemek kaşığı kaya tuzu, birer tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı kadar limon tuzu, birer çay bardağı sirke, üzüm veya elma hiç fark etmiyor. İkisini karışık da kullanabilirsiniz. Üstüne sıcak su. Kaynar kaynar sıcacık olacak. Gördüğünüz gibi daha dumanı üstünde. Daha yeni ocaktan aldığım gibi direkt böyle üstüne döküyorum. Şöyle üstüne birkaç dal maydanoz koyup Şöyle kapaklarını sıkı sıkı kapatıp bir iki böyle sallayıp ters çeviriyoruz. Bu şekilde bir gün bekletiyoruz. Bir günün sonunda ışık görmeyen karanlık bir ortamda 2 hafta bekletelim. 2 hafta sonra turşunuz hazırdır. Açıp afiyetle tüketebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka tariflerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.